Ne diyorlardı? Eskiden al karısı diyorlardı, affedersiniz, özür dilerim. Veya işte karabasan gördüm diyorlardı işte. Bazen çocuklar bana ergenlik çağında daha çok ve daha çok da kız çocukları şunu soruyorlar. Hocam bazen şöyle oluyor diyorlar. Biri geliyor, beni boğacak gibi oluyor. Bağırmak istiyorum, bağıramıyorum. Çırpınmak istiyorum, çırpınamıyorum. Yani o anda hem korkuyorum, hem kurtulamıyorum, hem hareket edemiyorum. Ne yapmam lazım? Değil mi? Oluyor bazen. Yetişkinlerde de bazen olur bu. Yani gençlerde çok duyuyorum ama yetişkinlerde de olur. Böyle bir şey başınıza gelmesini istiyorsanız, böyle bir şey durumunda diliniz kilitlenip, eliniz kolunuz bağlanıp çaresiz kalmak istemiyorsanız, bir, abdestli yatacaksınız. Kesinlikle böyle bir şey olmaz. İki, mutlaka 3 defa Kul e'udhu bi rabbil felak, Kul e'udhu bi rabbin nas, Kul huvallahu ahad ve elhamdülillahi rabbil alemini okuyun. Elinize üfleyin. Kendi vücudunuzu meshedin. Elinizin ulaşabildiği yere kadar vücudunuzu meshedin. Hocam böyle bir şey var mı? Japon ve Rus bilim adamları bunun nasıl bir koruma kalkanı meydana getirdiğini şimdi ispat ediyorlar. Değerli kardeşlerim, bak şu suyu adam laboratuvara koymuş. Bu suya bağırmış. Lanet olsun senin gibi suya. Allah senin belanı versin demiş. Suyun kristalleri nefretle dolmuş. Aynı suya, canım su, iyi ki Allah seni yaratmış, sen olmasan ben ne yapardım, ben seni çok seviyorum dediğinizde bu suyun minerallerini fizik deneyinde, fizik, Japon bilim adamlar, ben videosunu izledim. Japon bilim adamları ispat ettiler kardeşlerim. Bizimkiler hala başörtüsüyle uğraşıyorlar. Adam diyor ki şu suya güzel söz söylediğinizde bu suyun kristalleri, özü öyle bir sevinçli, öyle bir ferah oluyor ki adam kamerayla gösteriyor. Değerli kardeşlerim, aynı şeyi yıllar önce çiçek için duydum. Çiçeklere küfrederseniz, bağırırsanız, lanet ederseniz o hayvan büzüşüyor. Hayvan demeyelim de bitki. Bitki, kuzu değil, tosbağa değil tabii ki. Şey yani. Bitki büzüşüyor, küsüyor. Hatta kendi canına kıyıyor, intihar ediyor. Küsüyor.
Demek ki toprağa verdiğin suyu almıyor. Hani hastanın önüne bardağına suyu korsun, küsmüştür her şeye, içmez. İçmez yani. Ama ne yaşayacağım bu dünyadadır. Ya çiçeğin umutlarını öldürüyorsun. Topraktaki suyu içmiyor, çiçek ölüyor. Kötü sözü duyunca. İyi söz söyleyince de böyle rengarenk kaçıyor. Kardeşlerim, ya ot deyip geçmeyin. <laughs> Keşke ot olsaydı bazıları. Yani insan bazen bazı insanları saksıya dikip ot etmek istiyor. Bazı <laughs> çiçekleri de adam yapmak istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.